Yarıçapı yedi santimetre olan çemberin çevresi kaçtır? Evet, çemberin çevresini hesaplarken çap çarpı pi veya iki çarpı pi çarpı yarıçap formüllerinden herhangi birini kullanabilirsiniz. Evet, şimdi hangisini yapmamızı istersiniz? Buradan yapalım isterseniz. Hatta bu soruda ben ikisini de size göstereyim. Sizler e, hangisi size daha kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yarıçapı yedi santimetre olarak vermiş. Yani küçük r yedi santimetredir. Dolayısıyla büyük R bunun iki katı olacaktır. Yani iki yarım bir tam eder ya. Dolayısıyla bu çapımız on dört santimetre olacak. Ve pi sayısı, pi sayısı bize parantez içinde ne verildiyse onu yazmak zorundayız. Yani gidip de burada yirmi iki bölü yedi vermiş ama bunun yerine ben üç virgül on dört yazayım ya da yaklaşık üç alayım e, diyebilirsiniz ama sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yapmıyoruz. yirmi iki bölü yedi olarak verdiyse yirmi iki bölü yedi yazacağız. Şimdi kesirlerde çarpma işlemi nasıl yapılıyordu onu hatırlayalım. Arkadaşlar on dördün altına gizli bir yazıp çarpma yapabilirsiniz. Normalde payda eşitlemeden payları ve paydaları kendi aralarında çarpıp sonucu bulabiliyorsunuz. Ancak bir kısa yolumuz vardı. Kesirlerde çarpma işleminde öğrendiğimiz. Bakın çapraz bir şekilde eğer sadeleşebilen sayılar varsa bunları sadeleştirebilirsiniz. on dört yedinin iki katıdır. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde burası iki oluyor. İşte şimdi çarpma işlemini yapabiliriz. iki çarpı yirmi ikiden kırk dört santimetre çıkıyor. Peki eğer bu formülü kullansaydık nasıl yapacaktık? Burada da iki çarpı pi, e, özür dilerim pi yerine yirmi iki bölü yedi yazacağız. Hızımı alamadım, direkt pi yazdım. yirmi iki bölü yedi çarpı r, ama bakın küçük r yani yarıçap. Yarıçapımız yedi santimetre. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, bakın yine çapraz bir şekilde, yani bunların altına gizli bir yazdığınızı düşünün. Yazmadan da yapabilirsiniz. O size nasıl kolay geliyorsa onu o şekilde yapın. Bakın çapraz bir şekilde bu yedileri sadeleştirebilirim. Bunların yerine ne yazacağız? bir yazacağız. Geriye gene ne kalıyor? Bakın iki çarpı yirmi iki kalıyor. Dolayısıyla sonucumuz yine kırk dört santimetre çıkıyor arkadaşlar.